Bu odanın hali ne böyle? Hem Viraj bu odayı neden kilitliyor? Sonuçta ne var ki burada?
Oğlum olmasını kesinleştirmek için her şeyi yaparım ben.
Bir bilge var efendim. O bebeğin erkek olmasını sağlayabiliyor.
Viraj erkek olmasını istiyor. Onu mutlu etmek için ne gerekiyorsa yapmam gerek.
Ne yazıyor oğlum?
Hanımefendi, bu bir evlat edinme belgesi. Şuna baksanız hanımefendi. Bay Dobriyel'in fabrikası yandığında babası ve eşi ölmüş.
Markete git ve en güçlü zehirden al. Çünkü evde davetsiz bir misafir var.
Yani bir kız kardeşi var değil mi? Acaba bu Payal nerede?
Güz Masalı yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal yedi'de.